Ciğerin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Squad Busters oynuyoruz. Önceki videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur zaten. Ama yanımızda Muhammed Ali var. Muhammed Ali, nasılsın?
İyiyim.
Hadi bakalım oynayalım. Oyna diyorum. Sonic takımıyla. Squad Busters videolarının devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya bir beş like atın. Ben seviyorum zaten oynamayı. Şimdi tehlikeli vadi ve ganimet artışı. Muhammed Ali, ben direkt ortaya koşuyorum.
Ben de.
Hayır, sen kenarda e, e, şey, şey takımını geliştir. Konuşamadım.
Tamam. Ben daha Sony'yi alamadım ya.
Daha açılmıyor ama. Üzgünüm, açamayacaksın Sonic'i.
Evet. Neyse ben böyle mutluyum.
O kral da çok güçlü ama.
Barbar aldım.
Hoppa.
Binici aldım.
Gel. Hoppa.
Oh.
Hayır. Hayır. Öleceğim.
Barbar.
Öleceğim.
Al.
Hayır. Kaç.
Altına.
Hop.
Hayır. Üçüncüyüm.
Hop. Hop. Hayır, öleceğim.
Canım canım.
Birinciyiz.
Birinci miyiz? Çok iyi.
Sen şimdi gel.
Gel buraya.
Ee, şimdi gelme. Koş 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 koş. Hop. Hop hop. Oo.
Sende koşma var mı? Aa, gördüm seni az önce.
Koşma, herkes de var.
Ha, doğru. Vardı herkeste. Hayır, kaç kaç kaç. Herkes beni kovalıyor.
Dikkat et. Ölmemen gerekiyor.
Şimdi kıyalım mı? Öleceğim.
Hayır, kaç.
Kaç.
Sakın ölme.
Öldüm.
Hayır.
Of.
Hoppa. Hop hop.
Aldım.
Tamam, geri doğdum.
Aldım.
Aa.
Hadi gel. Hayır. Üçüncü olduk. Elmaslarını kaybetmeyecektin.
Üçüncüyü. Tamam, binici aldım.
Hayır. Öleceğim. Benim ölmemem lazım. Benim ölmemem lazım.
On mu istiyor? Tamam. Hayır.
Hop hop. Hop hop. Oo. Hayır.
Üçüncüyüz. Olamaz. Tamam, bir aldım.
Hadi.
Hayır, Godzilla dibimde.
Hayır, dikkat et.
Godzilla değil, Kaiju.
Aynı şey.
Doğru.
Yes. Hop hop. Hop.
Bir etrafımıza arılar kaldı.
Hop. Yes.
Max aldım bir tane de.
Hadi kazanacağız.
otuz beş mi alıyorum? Max.
Oo, çok kasıyor.
İkinci olduk.
İkinciyiz. Güzel.
Çok iyi.
Çok iyi. Hop, sandığı da açalım. Ee, yok.
Sandıktan ne çıkacak acaba?
Destansı. Bana cadı çıktı. Bir de yedi yüz elli altın aldım.
Bana da tavuk çıktı.
Hı, iyi. Bir geldi.
Hmm.
Aa, yeni dünya açacağım.
Ödüllerimi biriktirmiştim. Alıyorum hepsini.
Al.
Destansı. Max.
Arkadaşlar bu arada oyuncu kodlarınızı yorumlara yazarsanız beraber takım olup oynayabiliriz.
Tavuk.
Hadi hazır ver.
Tamam. Bütün ödüllerimi aldım.
Hadi bakalım.
Bakalım ne çıkacak.
Hadi ama. Oyuncu aranıyor, oyuncu aranıyor.
Hala bir aha.
Tamamdır. Ağaç devler.
Güzel.
Sen ağaç devleri döv.
Bu çok güzel.
Onlardan iyi elmas çıkıyor.
Tamam.
Hadi bu sefer birinci olacağız. Maçtaki tek Sonic ben olabilirim. Sonic ilk çıktığında aşırı güçlü geliyordu bana. Şimdi o kadar da güçlü gelmiyor ama yine de çok iyi.
Gel bakayım. Gel.
Zaten seviyorum da.
Hayır, o sandığı ben alacaktım. Tamam, barbar aldım. Gel bakayım. Şu bu her yerde bul gerekiyor.
Bu mu?
Ha bu.
İkinci olduk, yine birinci olduk. Elmas toplamamız lazım. İkinciyiz, birinciyiz, ikinciyiz. Oo.
Binici aldım.
Ben ortaya gideceğim. Hop.
Elmas ne işe yarıyordu?
Oo.
Hadi barbar. Ah binici.
Yes.
Ya.
Binici mi? Sende domuz binicisi mi var?
Evet var barbar.
Adamda Optimus Prime var.
Optimus Prime var. Bana ondan saldırdı.
Hı.
Ve yanında başka adamlar da vardı.
Yes.
Ağaç devlerden yok hiç.
Hop. Ortada hepsi. Allah.
Tavuk aldım.
Koş koş koş.
Aha gelin buraya.
Birinciyiz hem de farkla.
Binici.
Hop hop. Saldırın barbarlar.
Hayır hayır kaç. Tamam. Tavuk aldım, koş koş koş. Hop sizi çürütürüm. Bir tane adam geldi çok güçlü sanırım.
Adamlarda Optimus Prime var. <laughs> Optimus Prime ne alaka?
Adamlarda dev Poco var. Birinciyiz. Çok iyi.
Yoksa ben bir aralar oynamıyordum. O oynamadığım sıralarda mı geldi Optimus Prime? Araba olup adama tosladı.
Hop.
Gel bakayım.
Hadi.
Tamam, sağlıkçı aldım.
Hop.
Hop, çok iyi.
Yes.
Çürüteceğim ben sizi.
Kazandık.
Çürüteceğim. Gelin.
Kaiju.
Hadi gelin oğlaklar.
Zil çaldı. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. O zaman görüşürüz.